Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Bu videomuzda arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şöyle kamerayı traktörümüze doğru yöneltip bahsedelim. Bu videomuzda traktörümüzü yıkayacağız arkadaşlar. Yani şöyle sıfırlıkla hiçbir alakası kalmadı. Leş gibi oldu traktör. Yoğun çalıştık biraz. Ondan kaynaklı böyle traktörümüz leş gibi oldu. Traktörü yıkayacağız. Ondan sonra işte ön lastik aks başlarını, altında şaftını, arkada çeki kollarını, işte artık yağlanacak ne kadar yeri varsa yağlayacağız sizlerle birlikte. Ondan sonra da traktörün şu ana kadar karşılaştığım olumsuz yönlerinden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Videomuzu beğenmeyi, özellikle beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. İyi seyirler.
Kurtar hele babası. Hey, hey, hey. Kameranın önüne geldi. Hı? Köpük tamam.
Evet. Yıkama tamam arkadaşlar. Şu kaputu bir indirelim. Yani su tam yetmedi ama. <clears throat> Hop. Sağlam oldu mu kek? Oldu. Hah, farlarını sil oğlum. Arka stoplardan ön sinyalleri de sil babacığım. Evet, şimdi tekrar garaja geçeceğiz. Orada yağlamayla devam edeceğiz dostlar. Devam.
Şu depe kolu var ya, onu takmayı unuttum.
Çıkarak duruşumuzu bitirek. Ha şuradan söker çıkartırız bunu ya. Bu horşeye geliyor. Hortuma geliyor.
Hortumdan ziyade baksana şunu ne ki?
Tamam, onu çıkarak dur, unutturma bana da. Evet. Yıkadık arkadaşlar. Ama benim pek hoşuma gitmedi şimdi doğrusu. Yani suyu çok az veriyor. 3 dakika su akıyor. Bilmiyorum, bana çok az geldi. Onun için de artık onu tergiyi bırakacağız. O yıkama işini. Kendim bir yıkama makinesi alacağım arkadaşlar. Çünkü böyle olmayacak. Evet, şimdi yağlamaya geçeceğiz. Ön diferansiyel başlarından, yani kafalardan başlayacağız. Arkaya doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şunu kapatalım Yavuz ya.
Evet. Şimdi en önemli yerler arkadaşlar. Bunun altında yok mu? Varmış. Yağlamadaki en önemli yerler bu kafalar arkadaşlar. 2, 3, 5, 6, 7. Bakın.
Alttan yağ geliyor.
Çıktı mı?
Çıktı tamam.
Dur 2-3 tane daha fazla olsun. Eksik olmasın. Şuna da. Yavuz. Hele gel babacığım. Eldivenin var mı? Şey yap. Gel gel gel, gerek yok gel. O bezi al oradan, el bezi var ya. Aldın mı? Bulamadın mı?
Traktörü.
Nereye koydum ben ya? Şeyden mi kaldı acaba? Kaputun altında kalmış olabilir ha. Gel. Gel şunu al gel.
Bu.
Bir saniye dur, şunun bir havasını tekrar alalım. Tamam. Şu araya girelim babacığım.
Tamam.
Çıkmış mı?
Hı.
Nereden çıkmış?
Alttan.
Yok oğlum, şuradan çıkacak ya.
Alttan çıkmış.
Olmaz, yok. Tamam. Şuradan bile verdi ta. Üstten bile verdi. Şuna geçelim hemen.
Bu da tamamdır. Hatta biraz da dışarı basmışız. O aldığın yağı nereye koydun oğlum?
Attı mı?
Niye attın? Gerek olur bunlar bize.
Kirliydi. Şey, siyahıydı alüminyum birlikte.
Hele bir kağıt mı olur? Dur şunun üstüne alalım. Hah. Bunu.
Çalıştırır mı beni?
Yok ya, dur bir dakika. Daha bitsin hepsi. Evet. Ya bu. Bir saniye tut hele şunu oğlum. Hop. Bunun sıkacak yeri var mı ha? Yavuz bunu da yağlayak ya. Gel hele. Hemen şurada bulmuşken. Şunun bilyesini de yağlayak. Bas.
Kenardan çıkıyor.
Çıktı mı? Tamam bırak. Dur. İyi denk geldi, bas.
Çıktı mı kenardan ne?
Çıktı mı?
Bırak hele. Tamam, bu da tamam. Başka da bunun yağlanacak yeri var mı acaba? Yok, zannetmiyorum. Gel şuradan devam edelim oğlum. Hop. Şimdiki şaftın açıkta hiçbir yeri yok. Ancak bunu <clears throat> muhafazaya söker. Muhafaza plastikmiş arkadaşlar. Şaftın muhafazası. İnanılır gibi değil. <laughs> Evet, bunun muhafazayı sökmeden yağlayamayız oğlum. Muhafazayı sökmemiz lazım. Neyse onu bakıma az kaldı zaten. Bakıma götürünce yağlarız. Evet. <clears throat> Yağlama tamam arkadaşlar. Şimdi traktörümüzün bugüne kadar yaşadığımız olumsuz yönlerinden bahsedeceğiz. Şu eldivenlerimizi bir çıkaralım. Güzel söyleyeceğim şeyler var o konuda arkadaşlar. Yani başta da dedik neyse onu söyleyeceğiz diye. Ki söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani madem ERKUNT kullanıcının sesine en çok kulak veren bir firma, bakalım bizim söylediklerimize nasıl kulak verecek. Şimdi olumsuzluklarından yavaş yavaş bahsedeceğiz. Bir 4-5 tane olumsuz şu ana kadar yönüyle karşılaştım arkadaşlar. Göstererek gideceğim, söyleyerek anlatarak gideceğim. Ama bunda bir en iyisi ya da en kötüsü diyebileceğim bir sıralama yok. O sıralamaya siz kendiniz karar vereceksiniz.
Yani ben dediğim gibi bu zamana kadar yaşadığım olumsuz yönlerini, yani şu an için tecrübe ettiğim, kullandığım ekipmanlarla, pulluklarla tecrübe ettiğim yönlerini sizlere anlatacağım. Şuradan hemen önden başlayalım arkadaşlar ki bu önemli bir olumsuz yönü diyelim. Şimdi şu gördüğünüz ön diferansiyeli arkadaşlar. Şu da ön diferansiyele burada şöyle bir çıkıntı yapmışlar. Bu çıkıntı arkadaşlar traktörün önden salınımını bayağı bir etkiliyor. Yani şu traktörün altına şöyle bir karış boyu yüksekliğinde bir taş gelse anında askıya alıyor. Patinaj pedalına basmanız gerekiyor. O da bu çıkıntıdan dolayı. Şimdi bu çıkıntıyı normalde kestiriyorlar ama ben traktörün orijinaliyle kesinlikle uğraşmam arkadaşlar. Böyle dikkatli bir şekilde kullanacağım. Yani bunu kestirme gibi bir niyetim yok. Artı bunu kestirirsek o salınımlarda ön tekerimizin kapuda geçip kaputu parçalama ihtimali var. Onun için bunu böyle kullanacağım ki önemli olumsuzluklardan bir tanesi bu arkadaşlar. Evet, yine de oğlum. Şimdi gelelim ikinci bir olumsuz yönümüze. Şimdi buraya yeni TMR kanunlarına göre iki tane geri ikaz sireni koymuşlar arkadaşlar. Bu yarı ses sesi diyelim. İki tane. Yani bir tane değil, iki tane artı bunun burada olması, yani geriye attığımız zaman haliyle geriye dönüyoruz arkadaşlar. Geriye çıkmak için. Bu tam kulağımızın dibine geliyor bu ses. Yani ben traktörün sessiz olmasından çok memnunken bunların da burada hemen sürücünün kulağının dibinde olmasından işin doğrusu çok rahatsızım. Şöyle şuralarda falan kulağımızdan biraz daha uzakta olsa iyi olurdu ki zaten böyle giderse bir gün beni kızdıracak. Fişlerinin kablolarını çekeceğim, gereği yoktur diyeceğim. Yani o boyuta geliyorum yavaş yavaş. Yani geriye atıp şöyle söyleyeyim size. Traktörü geriye atıyorum. Sırf o ses kulağımı rahatsız etmesin diye geriye bakmadan geri geri çıkıyorum. Bu yani aslında onun yerini ben de değiştirebilirim. Ama bunu düşünmeleri lazımdı işin doğrusu. Evet, gelelim üçüncü ve yine önemli hususlardan bir tanesine. Şimdi bu bizim traktörümüzün ileri geri levyesi arkadaşlar. Şimdi şöyle sola çekip ileri ittiğimizde traktör normal seyrine devam ediyor. Tekrar boşa alıp sağa ittiğimizde arkadaşlar traktör buçuğa geçiyor. Zaten geriye çekince de geriye geçiyor. Şimdi burada şöyle bir olumsuzluk var. Düz vitesle sürüm yaparken, atıyorum 1 ile 2 ile 3 ile 4 ile sürüm yaparken ya da herhangi bir ekipman kullanırken geriye çektiğinizde sıkıntı yok. Ama sola itip ileri ittiğinizde kajıt diye bir ses geliyor ki bunu ben 10 atmamda, yani 10 kez vites atmamın rahat bir 6-7 tanesinde o sesi hissediyorum. Ancak durup iyice yavaşlayıp traktörün devrini düşürüp öyle attığınızda ses yapmadan vitese geçiyor. Bunun da sebebi arkadaşlar, yani şu düz vitesin kara şanzıman olması, Tak buçuk vitesin de tam senkromeç bir şanzıman olmasına kaynaklanıyor. Yani şu anda bu traktörün şanzımanında iki farklı seçenek mi diyeyim artık ona, iki farklı değişik özellik mi diyeyim var. Yani düzde giderken kara şanzıman faaliyete geçiyor. Buçukta sürüm yaparken tam senkromeç şanzıman devreye geçiyor. Yani buçukta sürüyorsanız <clears throat> hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tıkır tıkır geçiyor vites. Ama dediğim gibi düz vitesle sürüm yapıyorsanız her ileri geride burada bir kajırt diye kara şanzımanın kendi has özelliğinden kaynaklı kajırt diye bir ses alıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu da sevmedim. Yani her durup kalkışta, her ileri geri yapışta o ses gelecek mi endişesi taşıyorsunuz. Onun için daha dikkatli olmanız gerekiyor ki bu da size zamandan bir kayıp sağlıyor. Bunu da söyledik arkadaşlar. Şimdi gelelim yine basit olumsuz yönlerinden bir tanesine. El gazı burada. Yani el gazının açılımı, kapanımı yani şeyi güzel arkadaşlar, kullanımı güzel. Yalnız ben el gazının şuralarda bir yerde olmasını işin doğrusu tercih ederdim ki yani ileri geriniz burada, çeki kollarınız burada, AC liftiniz burada, piston hareketleriniz, arka güç çıkışlarının kolları burada. El gazının da buralarda bir yerde olmasını tercih ederdim. Yani buraya eğilince biraz konforunuz, çünkü bir sırttan beri, belden beri eğiliyorsunuz arkadaşlar. Öne bir hareketiniz oluyor. İşin doğrusu biraz konforunuz bozulmuş oluyor. Şimdi gelelim benim için en önemli konuya arkadaşlar. Yani bu dediklerimin hepsini bir şekilde absürde yapabiliriz. Yani dediğim gibi onları bir şekilde görmezden gelip idareli bir şekilde kullanabiliriz. Şimdi en önemlisi arkadaşlar, benim için en önemlisi ve bence ERKUNT için de şunu bir açalım oğlum, şurayı bir çıkaralım. Şunu bir yukarı çek. En büyük ayıplarından bir tanesi. Sadece bu Erkunt'un değil arkadaşlar. Hattat da bunu kullanıyor. Yanılmıyorsam Başak da kullanıyor. Tümosan da kullanıyor. Bu saat arkadaşlar. Devir saatimiz. Şimdi kocaman bir alanımız var. Gördüğünüz gibi. Ortasına da küçücük bir alana, şöyle küçücük bir alana harareti, yakıt göstergesini, devir ve hız göstergesini yerleştirmişler. Şu anda böyle net gözüktüğüne bakmayın. Güneşte sürüm yaparken ki zaten sürümlerimizin hepsini güneş altında yapıyoruz arkadaşlar. Gölge bir alanda yapma gibi bir ihtimalimiz yok. Burada bu ekranı görmeniz imkansız oluyor. Ancak şöyle elinizle çeper yapıyorsunuz ki oraya bir gölge düşsün göreyim diye. Şimdi yakıtı geçtik. Ben yakıtımı zaten ne kadar olduğunu biliyorum arkadaşlar. Tahminim yani sabah koyduğum yakıta göre, yaptığım işe göre biliyorum. Hadi diyelim ki yakıtı göremedim, mazotum bitti. O bile bir sorun değil. Mazotu getirip koyabilirim. Şimdi burada önemli olan konumuz hararet göstergesi arkadaşlar.
Şimdi bu makine iş makinesi. Biz bunu kullandığımız bütün işler, bütün kullandığımız yönler ağır işlerde kullanıyoruz. Yani sürümlerde, tarlada, tozlu ortamlarda, pis ortamlarda kullanıyoruz. Yani ben bu hararet göstergesini göremezsem bu traktörün ısınıp ısınmadığını, zorlanıp zorlanmadığını nasıl anlayacağım? Onu da geçtik. Diyelim ki benim radyatör hortumlarımdan bir tanesi çatladı, patladı ya da boğazından gevşekti, boğazından çıktı, suyu aktı ve traktörüm hararet yaptı. Yani ben bunu orada anında, ki ben harareti çok kontrol eden bir kişiyim arkadaşlar. Yani daha önceki kullandığım araçlarla, özellikle kepçeyle bu bana çok önemli bir alışkanlık olmuş, alışkanlık haline gelmiş oldu. Onun için harareti her 5 dakikada 10 dakikada bir gözüm illaki kontrol eder arkadaşlar ki arabada da yaşadım, bunu üst kapağı patlattım. Yani bu konuda geçmişimde yaşadığım acı tecrübelerim var ne yazık ki. Onun için çok sıkça harareti takip ederim ki bu traktörde arkadaşlar yani güneş altında sürüm yaparken harareti görme gibi bir ihtimaliniz yok. Yani dediğim gibi her hararete bakmak istediğinizde böyle elinizle siper yapıp gölge oluşturup öyle bakmanız gerekiyor ki bu çok olumsuz bir yön. Yani ben belki de bir arıza olduğu anda 3-5 dakikada fark edebileceksem, fark edip traktörü arıza yapmadan kurtarabilecekken böyle bir durumda maalesef öyle bir ihtimal ortadan kalkıyor arkadaşlar. Burada hararet yapıp motoru üst kapak patlatıp ya da motorun kendi piston segmanlarına zarar vermeniz size 50 bin liraya patlar arkadaşlar. Oraya da gidip diyemezsiniz servise ben hararetten göremedim, işte şöyle yaptım böyle yaptım. Size derler ki bu sizin hatanız. Aslında bu tamamen bu saati buraya koyan ya da güneş altında bunu denemeyen, parlıyor mu yansıyor mu diye denemeyen mühendisimizin hatasıdır diye düşünüyorum. Bunu da düzeltirseniz, yani biz böyle dijital saat işimiz yok arkadaşlar. Büyük yapın, onları analog yapın, mazot göstergesini, hararet göstergesini analog yapın. Bizim için daha iyi. Ben yani burada hızlı görmesem de olur, devri görmesem de olur ama harareti görmesem olmaz yani. Bunu benim buradan fabrikadaki mühendislere çağrımdır. Yani tamam olumlu yönlerini söyledik ama bu da en, en olumsuz arkadaşlar. Hani bundan önceki söylediğim olumsuzluklar bir şekilde dediğim gibi tolere edilebilir ama bu hararet olayının kesinlikle bir izahı yoktur. Bunu kesinlikle bu saatten kurtulup ya da bu saatin daha kalitelileriyle, böyle daha net güneş altında da görülebilen kaliteli modelleriyle değiştirilmesi lazım. Ya da dediğim gibi analog devre geçilmesi lazım. Hararet çok önemli ki eğer ben arkadaşlar sırf bu hararetten arıza yaşarsam şeye söylüyorum, fabrikanın bunu kullanan mühendislere, bu hararetten dolayı bir arıza yaşarsam emin olun sizinle mahkemede uzunca yıllar uğraşırız. Ben hakkımı sonuna kadar ararım arkadaşlar ki bu da sizin dediğim gibi sizin kendi hatanızdan kaynaklanmış olacak bir durumdur. Evet, bu videoda delil niteliğinde burada kalsın.
Yükleyeceğiz zaten kanalımıza. Onun dışında bir olumsuz yönü arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Ha, şu yakıt konusundan da son bir değinelim. Videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Yakıt arkadaşlar şu anda benim traktörüm kaç saat olmuş Yavuz? 53 saatte. Şu ana kadar ilk etaplarda çok fazla yaktı arkadaşlar. Yani 40-45 lira yakması gereken yerlere 65-70 lira gibi bir mazot yaktı. Ama yani 50 saat olmasına rağmen yakıtım şu an için bayağı bir düştü. Hatta şu anda bundan önceki Tümosan'ın verilerini hemen hemen yakaladım diyebilirim. Zaten yarın ilaçlama yapacağız. Ondan sonraki günlerde tekrar şeye başlayacağız, sürüme başlayacağız arkadaşlar. Orada da zaten ilk 100 saatimizi doldururuz, bakıma gireriz. Aynı zamanda da yakıt konusunda daha detaylı bir fikir sahibi olmuş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. <clears throat> Traktörümüzü yıkadık, yağlamasını yaptık. Şu ana kadar yaşadığımız olumsuzlukları da sizlere dile getirmeye çalıştık arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.